Kallos Manuel Talep sisteminde çalışırken yetkilendirilmiş avukatlar arasında değişim nasıl yapılır? Ekranda gördüğünüz üzere Kallos Manuel Talep sistemine daha önceden giriş sağlandı. Avukat seçimi yapıldı ve bu avukat üzerinde yapılacak işlemler yapıldı ve büroda kayıtlı diğer avukatlar üzerinde işlem yapmak istiyoruz. Bu durumda sol üst köşede e-imza sahibinin altındaki isme, avukat ismine gelip tıklıyoruz ve avukat seçim ekranı karşımıza geliyor. Burada işlem yapmak istediğimiz avukat yanına gelip tıklıyoruz ve buradan müsaitlik durumu, işlem süresi, barokart bakiyesi bilgileri de kısaca bize özetliyor. Ve diyelim Ali Veli avukatında işlem yapmak istiyoruz. Soldaki boşluk alana tıkladık, devam et dedik ve sistem avukat değişikliğini gerçekleştirdi ve artık yeni avukatımızın üzerinden yeni işlemler yapmaya başlayıp ilerletebiliriz.